Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Schoolboy oynuyoruz ama ben mod menüyü açtım. Şimdi arkadaşlar ben mod menüyü açtım, tamam mı?
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Şu mod menüyü açmak için arkadaşlar şu bilgisayara menü mode on yazarsanız ve oyundaki bütün kaçış yollarını yaparsanız bu mod menünün sahibi olacaksınız. Şimdi ben size
That, that, that good job! Yes!
arkadaşlar tabii ki de baba bir susarsa tabii ki de. Şimdi böyle istediğimiz oyundaki bütün eşyalar burada ve bunları dökebiliyorum. Gördüğünüz gibi buradan onları alabiliyorum. Bunları bak böyle alabiliyorum arkadaşlar. Videonun sonunda kilitleyeceğiz. İyi biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi buradan çıkacağız. Buradan arkadaşlar, tamam mı? Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çıktık şimdi arkadaşlar şöyle. Tamam mı? Buradan bir de şöyle bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Burada jumping'i açtığımızda, bunu yükselttiğimizde dur ya. Oyunda zıplama yok ya, zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Oyunda uçma da var arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Annemiz bizi tokatlayamıyor. Anne de olabiliyorum. Şöyle anne olalım. Anne oldum. Tam şöyle iyi oldum. Evet böyle arkadaşlar. Başka özelliklerimiz var mı? Var tabii ki de. Burada rune açtığımızda koşabiliyoruz. Hızlı. Bunu ayağa kalkalım. Durun arkadaşlar. Böyle koşabiliyoruz. Böyle işte koşabiliyoruz arkadaşlar. Babam da tam zamanında tuvalete gitti. Babayı sonra odayı kilitleyebilirsek kilitleyeceğiz. Annem çiçekleri sulamaya işte. Babam tuvalete gitti. Şimdi babayı kilitleyelim arkadaşlar. Şimdi baba tuvalette. Şunları ben bir şey yapayım. Şimdi burada üç tane pil yapmamız gerekiyor ama yatağın altına kaçtığı için bir sürü ben al sana şunu al. Evet. Evet. Bir ampul, bir ampul.
Bir ampul aldım. Bir tane de anahtar alsam yeterli olacak. Anahtarımız buraya düştü. Tamam. Babam inşallah gitmiştir. Annem gitmedi ama.
Wait. Oh, you rascal, you got away!
Hayır.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben bunu yapayım, hemen geleyim. Evet arkadaşlar geldik. Yakalandık ne güzelce. Çok güzelce yakalandık.
Wait a second.
Ne oldu?
Who ate all the tomatoes?
Aa, domatesleri yedik ya arkadaşlar. Dur buradan annemizi hemen tekrar reset yapalım. Artık annemiz tekrar buraya gelecek. Gördüğünüz gibi. Şimdi durun arkadaşlar. Şimdi babayı kilitlemek için ne yapacağız? Ama dur, nereye gidelim? Gidilmeyecek yere gittim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hemen şunu yapacağım ya. Bak şimdi. Arkadaşlar bakın, şimdi ben buraya girdim. Işığı da açtım. Hemen en istediğim şey işte bu. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Bekleyeceğiz. Anne babamız bir ilk önce mesajı baksın arkadaşlar. Ben de o sırada birazcık patates yemeliyim. Patates keşke yiyebilsem. Transformers'ta ne oldu? Babam çoktan gitmiş ki. Şimdi babamıza diyoruz ki babamıza diyoruz ki ne diyoruz? Ya tuvalete git diyoruz. Bu da bu adam da
What was that?
Hı hı.
I need to get back to my room quickly.
Babacığım. Niye bakmıyor? Neyse anneyi kilitleyelim.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Oh, baby.
Dur dur. Ne oluyor? Ya.
Stop.
Arkadaşlar yapamadık.
Huh? What's this now?
Nereye gidiyorsun abi ya?
You better get ready!
Tamam anne, anne.
<gasps> So that's how you do your homework!
Ya geçer misin lütfen?
Get up! Help me find our son! That cockroach is hiding somewhere again.
Ya. Babacığım. Hı hı. Herkes sustu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gel şimdi dur. Bunu şimdi yavaşlatacağım.
See, you can do it! Why don't you always play like this? <laughs>
Babam tam odadan çıktığında yapalım o zaman arkadaşlar.
Something's pressing. I'll go to the toilet.
Oh, what's that noise?
Babam niye ya? Neyse şimdi. Değiş bitti bu annenin.
Stop.
Ya olmadı yine ya. Arkadaşlar. O zaman biz oyundan bir çıkıp tekrar girelim. Şimdi olmaz ama şimdi yapacağız. Ben şimdi her şeyi taktım arkadaşlar, tamam mı? Tek babayı ne yapmak kaldı? Kitlemek kaldı. Şimdi. Evet arkadaşlar, babayı kitleyeceğiz bugün. Dat.
Forward! Come on, come on, come on! Something's pressing. I'll go to the toilet. Oh, you little brat!
I need to get back to my room quickly.
Hayır.
Just let me know
I hope I don't get caught. I hope I don't get
Reset yapacağım.
where. Well,
Arkadaşlar ya tam oluyordu. Biz geç kaldık. Annem gitti. Ah, babamı da yapacağım. Annem de gitsin. Aha. Şimdi biz benim işime karışamazsınız. Babam tuvalete gitsin hemen. Arkadaşlar. Şimdi babam tuvalete gitti. Dedik. Babam böyle annemin kapısının oradan geçtiğinde
Ah, you rascal!
girsene baba hadi. Ya girin ya, yeter artık ya. Babam gider misin? Annem gider misin? Babam tekrar tuvalete git. Aha. Şimdi bas.
Ah, you rascal!
Oy ne oldu?
Come on!
Arkadaşlar bana baktınız mı?
Let's do it the nice way.
Babam. What? Ben yokum işte. Şimdi. Şimdi arkadaşlar.
You little brat!
Dur ne oldu? Bir kez git.
I'll go check the phone.
Baba sen tuvalete gideceksin T L T.
Mm, I need to go pee.
Şimdi arkadaşlar. Ne olur yapayım.
Ah, you rascal!
Keep bugger!
Ya yeter. Şu gitmiyor ki arkadaşlar. Git.
You little brat!
Hemen babam gitsin arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman diğerki bölüm yapacağız. Ve şimdi Vika ve Igor'a gidelim. Geldim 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 geldim. Evet, sizi dans ettireceğim. Igor gel buraya. Dans, dans yap. Heh, Igor aferin. Şimdi Vika'da sıra. Vika sen de dans et. Hı hı, çok güzel. Aferin, böyle oynayın oynayın hadi diskodayız. Aferin, çok güzel. Şu arkadaşlar buradaki amca da gitmiş. O zaman arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Kanalıma ve abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Görüşürüz, bay bay, sizi seviyorum. Birisi var mı?